Pienza'ya doğru gidiyorum. Buralar gerçekten inanılmaz keyifli. Ve burası da Pienza'nın girişi. Günaydın. Sabahın köründe gelince her yer kapalı sanırım. Tamam, çok turist var da. Keyifli bir yer. Pienza'yı çok beğendim. Yani insanlar burada yaşıyorlar. O kadar şanslılar ki. Ee, inanılmaz keyifli. Evet, susuzluktan ölüyorum. Ama manzaranın tadını da çıkarıyorum. Çünkü Toskana böyle. Toskana Vadisi yeşilliklerin arasında aslında sarıyla yeşilin uyumunu bize yansıtan ve Orta Çağ döneminden kalan birçok yapının bizi karşıladığı yer. Birçok yere girdim, Petrio da onlardan biri. Fakat e, hafta içi olmasının sebebiyle sanırım her yer kapalıydı. Yani su bile bulamadım. Keşke öncesinde alsaydım dedim. Evlerin e, taş olması ve içerisinde yeşili barındırması gerçekten çok etkileyici. Şimdi ben birazcık susuyorum ve sizi tarihe yolculuğa bırakıyorum. Bu ses kaydını da sonradan yapıyorum.
Herkes San Gimignano'ya mutlaka git dedi ve ben de Google Maps'ten işaretledim ve rotayı seçtim. Bir süre sonra yol bozulsa da yoldan vazgeçmedim ve devam ettim. Ama benim işaretlediğim yer başka bir San Gimignano'ymuş ve böyle kalelerden oluşan ve içerisinde hiç kimsenin olmadığı, belki de birinin evinin bulunduğu bir bölge. Bu kadarcık yani, gördüğünüz kadar. İçeri girdim, bir kadın baktı, hemen geri döndüm. Yola devam ediyoruz.
O kadar susadım ki ve hiçbir yer yok yani. Suyum da yok. Şurada bir bar buldum ama yok, kapalı. Kafayı yiyeceğim. Neyse az kaldı, yirmi beş kilometre. Ve yine Orta Çağ döneminden kalma şehir, bir kapısı var ve e, surların arasından içine gireceğiz. Şehir bir e, dağın diğer yamacında olduğu için böyle A V M gibi bir yerden çıktık ve yukarı doğru yürüyen merdivenlerle gidiyoruz. Sıcak. Aa. Ve merkezdeyiz. Kaldığım kamping şurada. Bak oradan aşağıya yürüdüm şöyle. Sonra şuradan şuradan bindim. Böyle yürüyen merdivenlerden böyle çıktık. Merkez. Ve burası ilk giriş kapısı. Şöyle göstereyim. Buradan şehre giriş yapılıyor ve yürümeye başlıyoruz. Evet, meydanlardan birine geldik. Ee, en yakındaki meydan. Bir tane heykel var, çevresinde kilise var. Devam ediyoruz. Bu arada Siena ile ilgili şöyle bir şey var. Herkes çok fazla sevdiğini ve e, işte mutlaka görmelisin dedi. Evet, kesinlikle çok e, etkileyici ve güzel bir yer. Fakat çok daha güzel yerler gördük arkadaşlar bence. Bakalım ama fikrim değişebilir mi? Gün sonunda size açıklayacağım.
Her e, bölgenin kendine özel bayrağı var bu arada. Piazza Tolomei'deyiz. Evet, bir meydana çıkıyoruz. Ha, Palio at yarışlarının yapıldığı yer burası. Tamam, şimdi oldu çünkü yerde kum var. iki Temmuz'da burada yapılacakmış. Bak, muhtemelen şunlar oturma yerleri. İzleyeceğiz. Orta Çağ'dan kalma bu e, Toskana bölgesi Siena başkenti. Güzel büyük bir şehir ve çok fazla gezilecek yer var. Ve gördüğünüz yer Siena Katedrali. Yani Avrupa'da böyle bir sürü katedral gözüküyor ama gerçekten bunun detayları çok büyüleyici. Ne güzel yakınlaştırıyor benim telefonum. Ay. Dilim pizza aldık. altı euro içecekle birlikte. Bir de kendime dayanamayıp kolye aldım. Gerçekten çok başarılı. Şöyle bir yorumum olacak, yani tamamen kişisel yorumum. İnsanlar böyle uçakla ya da araçlarla seyahat ettiği için büyük şehirleri tercih ettiğinden e, çok beğeniyorlar yani. Ama bizim dün gittiğimiz işte nereye gittik? Pienza falan daha küçük ve daha doğada ve tamam çok tarihi, burası da çok tarihi ama ya o muhteşemliği ben e, büyük şehirlerde ve daha çok böyle ulaşımın rahat olduğu yerlerde göremiyorum. Evet, Siena çok çok güzel, asla boklayamam. Ama e, Pienza ya da e, Arezzo ya da Montepulciano kesinlikle daha güzel. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.